Hayırlı olsun.
Hatay Defterdarı Mustafa Akdemir ile Hatay Birleşik Sanayici İş Adamları Derneği geçtiğimiz hafta sonu yapılan ikinci olağan genel kurulda yeniden Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na seçilen Ahmet Yetişen'e yeni dönemde başarılar diledi.
Tekrar Hatay'a, memlekete hayırlı olması temennilerimizi
Geçtiğimiz hafta sonu yapılan ikinci olağan genel kurulda yeniden Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na seçilen Ahmet Yetişen'e gerçekleştirilen hayırlı olsun ziyaretleri hız kesmeden sürüyor. Bu kapsamda Hatay Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret eden Hatay Birleşik Sanayici İş Adamları Derneği Genel Sekreteri Kerem Çağlar da yapılan ikinci olağan genel kurulda yeniden Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na seçilen Ahmet Yetişen'i tebrik etti ve yeni dönemde başarılar diledi.
Üç yılda bir oluyor değil mi? Tekrar Hatay'a, memlekete hayırlı olması temennilerimizi.
Hatay Defterdarı Mustafa Akdemir ise basının Hatay'ın tanıtımında önemli bir yer tuttuğunu belirterek basın kuruluşlarımız da aslında kamu görevi yapıyorlar. Bizimle vatandaşlarımız arasında köprü vazifesi görürken bir yandan da ilimizin tanıtımında önemli rol oynuyorlar. Son yaptığınız olağan genel kurulun ve başkanlığınızın ilimize ve cemiyetinize hayırlı olmasını diliyorum dedi. Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen ise ikinci olağan genel kurula tek listeyle gidildiğinin altını çizerken arkadaşlarım bana üç yıl daha başkanlık görevi verdi. Bu yeni dönemde de ilimizin tanıtımını en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz ve tabii ki bunu sivil toplum örgütleriyle birlikte yapacağız dedi.
Hayırlı olsun. Evet. Üç yılda bir oluyor değil mi?